Sizi biraz tanıyalım.
Merhaba, hoş geldiniz. Ben Sivas Yıldızeli Doğanlı Köylüyüm. İsmim Hasan Özdemir. Daha önce ticaretle uğraşıyordum. Mahalleye de muhtar olmayı düşündüm. Mahalleye muhtar adaylığımı koyduktan sonra da <clears throat> mahallemizdeki insanlardan iyi bir izlenim aldım. Onun neticesinde de mahallede Yeni Çamlıca Mahallesi'nde güzel bir çalışma içerisine girdim. Kapı kapı, ev ev, çalmadığım kapı, çalmadığım zil bırakmadım. Herkesin elini sıktım. İnsanlar da bunu çok iyi karşıladılar beni. Bu dolaşmamın, insanlara dokunmamın neticesinde de Yeni Çamlıca Mahallesi'ne muhtar seçildim. Mahallemiz güzel bir mahalleydi daha önceleri. Biraz dışarıdan gelen işte ya da burada yıllarca oturup da beklentisi olan insanlar evlerini kiraya verdi. Başka illere taşındılar. Mahallemizde yabancılar çoğalınca biraz mahallemizin ortamı birazcık düzenimiz bozuldu ama mahallemiz iyi. Eski komşuluklarımız devam ediyor. Ama tabii kırk yıldır, belki elli yıldır buranın kaderiyle oynuyorlar. Mülkiyet sorunudur, imar sorunudur. Bunlar hep bizim önümüzde bir engel. Bunların çözülmesini bütün Yeni Çamlıca halkı ar- arz ediyor. Biz de bunun çözülmesi için elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Gerek muhtar arkadaşlarımızla, gerek, gerekse belediye başkan yardımcılarıysa, gerekirse belediye başkanımızla hep bir araya geldiğimizde mahallenin sorunlarını dile getiriyoruz ve çözülmesini talep ve arz ediyoruz. Tabii bu pandemi başlamadan önce, bu virüs başlamadan önce bayağı bir güzel bir çalışmalarımız vardı belediye başkan yardımcısı Sadık Kayahan Bey'le, imardan sorumlu. Tabii pandemi araya girince insanlar artık pandemiyle uğraşmaya başladı. Bu da bizi yordu tabii. Bir üç aylık, üç buçuk aylık bir süreç içerisinde <clears throat> mahallemizde bayağı bir zor şartlar altında yaşayan insanlar var.
Pandemi dolayısıyla işten ayrılan insanlar var. Bu zorluklar için bayağı bir uğraştık. Bu arada tabii bu pandemi işin içine girince de burada imar ve mülkiyet sorunuyla uğraşılmadı. Ara verildi. Ara verildikten sonra tekrar ortalık düzelince tekrar bu imar ve mülkiyet sorunu kaldığı yerden başladı. Devam etti. Geçen hafta işte Sadık Kayahan Bey imardan sorumlu başkanımızın yanına gittiğimizde ben Büyükşehir Belediyesi'ne gideceğini söyledi ve döndüğünde bizi aradı, bilgilendirdi. Dedi ki bayağı bir güzel izlenim aldık. İşin peşini bırakmayacağız. Kısa zamanda mülkiyet sorununu çözeceğiz. Mülkiyet sorunu diye bir şey kalmayacak. Akabinde de imarla uğraşacağız dedi. Yani ben Yeniçamlıca Mahallesi'ne muhtar olduğum günden bugüne halkla belediyenin arasında bir köp, köprü görevi görüyorum. Hiçbir zaman ilişkilerimi aksatmadan halkın sorunlarını belediyemize taşıyorum. Sağ olsunlar onlar da tabii ki ilgileniyorlar, duyarlılar. Söyleyeceklerim bu kadar. Bildiğim bilgi ve birikim de bu kadar. Yani ben belediye başkan yardımcılarından aldığım bilgileri tabii anlatıyorum size. Ve her e, oradan iyi gelen bir bilgiyi ben de burada Yeniçamlıca halkına anlatmakta mükellefim zaten. Ayrıca Yeniçamlıca halkına bir sefer daha sizin huzurunuzda teşekkür ediyorum. Beni seçtiler, bu makama getirdiler. Ben de onlar için elimden geleni yapmaya çalışacağım. Bunun sözünü veriyorum. Hiç kimse kuşku içerisinde kalmasın. Muhtar çalışıyor. Her konuda halkın yanındayım. Her zaman da halkın yanında olacağıma söz veriyorum. Bu işi de inşallah kısa zamanda çözeceğiz. Size de teşekkür ediyorum. Ayrıca gelip bu röportajı benimle yaptığınız için.
Biz de teşekkür ederiz. Biz de Ataşehir'in sesi olarak bundan sonra sizin yanınızda duracağız ve e, bu devamını bekliyoruz yani bu Yeni Çamlıca'nın bu imar çözümünü sizinle beraber devamlı yapmaya çalışacağız.
Tabii ki siz, siz basın olmadan bizler de bu sesimizi insanlara duyuramayız. Size de yine de teşekkür ediyorum huzurunuzda ki böyle ilgileniyorsunuz. Bu sesimiz sizinle bizimle ortaklaşa yaptığımız bu röportajlarda birileri tabii ki bunu duyacak, bizimle ilgilenecek. Bu da çok güzel bir adımdır. Size de ayrıca yine tekrar teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ederim. Kolay gelsin size.